Kaç vurmuşsun kanka sen? Ben 50 vurdum.
Dur şimdi Reyna. Bir daha parti toplantısını sonra yapacağız.
Şimdi kapat, ne diyorsun amına koyayım çocuğu, dur lan be. Heh söyle şimdi. Aptal ne daha söylesene, ne diyorsun?
Gel, duymuyorum seni orospu çocuğu, duymuyorum.
Hemen engelle bunu. Doğan sen değilsin değil mi bu?
Yok abi.
Tamam kanka.
Serkan yumuşak Serkan.
Evet, vuruşlarım gidiyor. Ne TR sunucusu mu lan bu?
Ya bro.
95 Amına koyayım.
Bir hediye.
Ya amına koyacağım ya, o salak salak ses çıkaran hangisi amına koyayım, mutlayacağım onu. Çıkarsın bir daha.
Burası.
Site var.
Bir de şurayı kapat koş yeter. Kapıyı açacağım sağ gecenin.
He he. Öyle şimdi.
Ne diyor oğlum bu?
Ne bilmiyorum işte.
Bu ne?